Alemdeki hassas denge ve düzeni en açık biçimde gözlemlediğimiz alanlardan biri de Güneş sistemidir. Güneş sistemindeki büyüklü küçüklü gezegenlerin eşsiz düzenleri akılları hayrete düşürecek niteliktedir. Şimdi Güneş sisteminde bir yolculuk yapalım. Güneşten yola çıkıyoruz. Ve elli sekiz milyon kilometre sonra karşımıza çıkan ilk gezegen Merkür. Yolumuza devam ediyoruz. Ve bu gördüğünüz gezegense Venüs. Güneş'e tam yüz sekiz milyon kilometre uzaklıkta. Ve sıradaki gezegen Güneş'e yüz elli milyon kilometre uzaklığı olan Dünya. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Güneş'e uzaklığı iki yüz yirmi sekiz milyon kilometre olan kızıl gezegen Mars. Şu uçsuz bucaksız uzayda yolculuğumuza devam ediyoruz. Karşımıza çıkan gezegen Jüpiter. Güneş'e uzaklığı tam yedi yüz yetmiş sekiz milyon kilometre. Yolumuza devam ediyoruz. İşte o muhteşem halkalarıyla Satürn gezegeni. Güneş'e uzaklığı bir milyar dört yüz otuz milyon kilometre. Yolumuza devam ediyoruz. Ve sıradaki gezegen Uranüs. Güneş'e uzaklığı iki milyar sekiz yüz yetmiş milyon kilometre. Ve sıradaki gezegen Neptün, Güneş'e tam dört milyar beş yüz milyon kilometre uzaklıkta. Güneş sisteminde cüce gezegenler olarak adlandırılan Ceres, Plüton, Haumea, Makemake ve Eris gibi diğer gezegenler de mevcut.
Bu kadar geniş bir alanda akılları baştan alan muhteşem bir denge ve düzen hüküm sürmektedir. Güneş sistemindeki tüm gezegenleri dış uzaya savrulmaktan koruyan etki, Güneşin çekim gücüyle gezegenin merkez kaç kuvvet arasındaki dengedir. Güneş, sahip olduğu büyük çekim gücü nedeniyle tüm gezegenleri kendisine çeker, onlar da dönmelerinin verdiği merkez kaç kuvveti sayesinde bu çekimden kurtulurlar. Fakat burada öyle muhteşem bir denge vardır ki, Güneş sistemindeki tüm gezegenler bu dengeyle yörüngelerinde akar giderler. Eğer gezegenlerin dönüş hızları biraz daha yavaş olsaydı, o zaman bu gezegenler hızla güneşe doğru çekilirler ve sonunda güneş tarafından büyük bir patlamayla yutulurlardı. Eğer gezegenler daha hızlı dönseler, bu sefer de güneşin gücü onları tutmaya yetmeyecek ve gezegenler dış uzaya savrulacaklardı. Oysa çok hassas olan mükemmel bir denge kurulmuş ve sistem bu dengeyle devam etmektedir. Bu söz konusu dengenin her gezegen için ayrı ayrı kurulmuş olduğuna da dikkat etmek gerekir. Çünkü gezegenlerin güneşe olan uzaklıkları çok farklıdır. Dahası kütleleri çok farklıdır. Bu nedenle hepsi için ayrı dönüş hızlarının belirlenmesi lazımdır ki güneşe yapışmaktan ya da güneşten uzaklaşıp uzaya savrulmaktan kurtulsunlar. Şimdi şu sorulara cevap arayalım. Güneş sistemindeki gezegenleri dış uzaya savrulmaktan koruyan, güneşin çekim gücüyle gezegenin merkez kaç kuvveti arasındaki dengedir demiştik. Her denge, o denge ve düzeni koyanın varlığına işaret ederken, dengeyi kabul edip o dengeyi kuranı kabul etmemek mümkün müdür? Milyarlarca kilometre uzaklıktaki gezegenlerin dönüş hızlarını ne hızlı ne de yavaş yapmayıp, tam olması gereken noktada güneşin çekim kuvvetine göre ayarlayıp, o gezegenleri sistemin bir parçası kılmak muhteşem bir fiildir. Peki bu fiilin sahibi kimdir? Bu mükemmel fiili görmek ama failini görmemek ya da fail olarak hayatsız, ilimsiz, şuursuz ve iradesiz mahlukları göstermek hiç mümkün müdür?
Aklımızın sınırlarının ihata edemediği bu kadar büyük bir alanda her bir gezegene kütlesine göre ayrı dönüş hızı belirleyerek o gezegenleri güneşe yapışmaktan ya da uzaya savrulmaktan kurtaran kudret, merhamet ve ilim sahibi kimdir? Allah'tan başka hangi kudret bu fiile sahip olabilir? Hem güneş ve bağlı oldukları gezegenleri tarif ederken güneş sistemi diye bahseden kimse nasıl olur da sistem bir denge ve düzenin adı iken bu sistemin tesadüfün eseri olduğunu iddia edebilir? Güneş sistemindeki muhteşem denge ve düzen, perde arkasında iş gören kudreti sonsuz, ilmi nihayetsiz olan Allah'ın varlığını ve birliğini güneş gibi göstermektedir. Kur'an birçok ayetiyle bu hakikati haber vermiş ve insanlara bu mucizevi yaratılış üzerinde düşünmelerini emretmiştir.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.